Çok kıymetli Kütahyalı hemşerilerim, çok kıymetli basın mensupları,
Milliyetçi Hareket Partisi'nin on Haziran iki bin on iki tarihinde yapılan genel kurul sonrasında il başkanlığı görevine seçilen Salim Ay görevi Kamil Konya'dan devraldı. Parti binasında yapılan devir teslim törenine eski il başkanı Kamil Konya, yeni il başkanı Salim Ay ve yeni yönetim ve partililer katıldı. Devir teslim töreninde konuşan Kamil Konya, bu bir davadır. Davamızı en güzel şekilde temsil ettiğimize inanıyorum. Salim Ay ve yönetimine başarılar diliyor ve her zaman emirlerinde olduğumu belirtiyorum. Mübarek üç aylarda umarım ülkücü hareket iktidara gelecektir dedi.
bizdeki karşılığı başımızın üstünde yeri var demektir. Bu manada ben yeni göreve gelen arkadaşlarıma başta Salim Ay ve yönetimi olmak üzere bütün ülküdaşlarıma bundan sonraki dönemde hayırlı hizmetlere imza atacaklarına inanaraktan görevimi devrediyorum. Bu devir inşallah hayırlara vesile olur. Milliyetçi Hareket Partisi tüm Kütahya'da olduğu gibi Kütahya'da da bir ivme kazanır.
Görevi teslim alan yeni başkan Salim Ay ise biz kimseyle kavgalı değiliz ve herkesi kucaklayacağız. Aramızda küslükler, dargınlıklar sona erdiği gün M H P iktidara gelecektir dedi.
Eski yeni, seksen öncesi seksen sonrası bu ülkücü harekete kim ne katkıda bulunduysa, az veya çok, her ne şekilde küskün, dargın, gırgın kim varsa hepsini, hiçbirisini ayırmadan kucaklıyoruz ve milliyetçi hareketi iktidar yapma yolunda Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'yi devletin başına getirme hususunda kararlıyız ve bu yolda devam edeceğiz.